Süper kahramanların arabaları acaba karşıya geçebilecekler mi? Şimdi Kaptan Amerika ile başladık. Kaptan Amerika direkt elendi. Bu arada en sevdiğiniz süper kahramanları yorumlara yazın. Onların hepsine kalp atacağım. Küçükken ben Spider-Man'i çok seviyordum bu ara. Spider-Man o neydi öyle? Görmediniz arkadaşlar, görmediniz. Hulk'un arabası diye bu kadar kötü. Hulk bunun içine nasıl sığacak ki? Çok saçma, bence bu onun arabası değil. Şimdi Iron Man'e geçtik. Iron Man, demir adam, geçiyor musun? Hadi be, hadi be, az kalsın geçiyordu arka. Ay, sayıldı. Geçti. Thor'a geçtik şimdi. Thor'u da bu arada çok severim. O <laughs> Thor'u yediler bu arada. Siz bu arada kötü kahramanları mı tutuyorsunuz yoksa iyi kahramanları mı? Onları da yoruma yazın. Oo, kadın Hulk da kaybetti. Şimdi Batman'e geçtik. Zengin adam. Zengin çocuk Batman. Evet, şimdi Wonder Woman'ı geçip <laughs> ha ha Wonder Woman direkt kaybetti bu arada. Şimdi Superman'e geçtik. Superman'in arabası da çok iyiymiş. Bu Superman kazanır diyenler videoyu beğensin, kazanamaz diyenler kanala abone olsun. Geçti. Superman kazandı. Yorumlara yazın ki sayımızı bilelim.